Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni serimiz olan Mortal Kombat X serisine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Mortal Kombat'ta tanıtım yapacağım arkadaşlar. Böyle nasıl oynanıyor? Arkadaşlar bu PlayStation'da da var. Yani bunun X ve X large'ı var. 11 Mortal Kombat 11'de var. Şöyle göstereyim. Evet, Mortal Kombat 11 diye oluyor şöyle. Ben bunu oynayı kaç olmuştu ya? Bir yıl oldu yani. Evet arkadaşlar, ben basın moddan oynadım. Yani bayağı oynadım. Sonlarını yapamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada Battles'lar var. Ben Quick Battle seçtim. Çünkü video çekeceğim için. Evet arkadaşlar. Şöyle size hangi karakterle olduğunu söyleyeyim. Ben de Tribo var. Yakında robot ordusu kurmaya çalışacağım. Yani 4 tane robottan oluşan bir ordu ama çok vuruyor. Bu Raiden'ım var. Yani çok güzel Raiden. Raiden'ım güzel şu an. Evet, şöyle bütün karakter var. Evet arkadaşlar, ben bunu bir de Challenger olduğunda challenge'larda da çekeceğim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an şöyle başlıyoruz. Ya arkadaşlar siz de oynarsanız yani başında böyle kanlı manlı çıkıyor da sonra işte idare ediyor. Ben bunu çekerim valla. Ben bunu bir yıldır oynuyorum. Valla bir yıldır oynuyorum. Ready'ye bastı. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şu an şöyle oynuyorum. Evet arkadaşlar. Ben demir olanım yani. Kollarım demir olan değil. Bir de böyle oynayacağım yani. Yani şöyle arkadaşlar, mapleri de güzel yani bunun. Şöyle biraz atıyoruz. Özellikle güzel yani bunun. Evet. Evet, X altta özelliğini. Raiden'ı aldım. Bak bak sese bak. Arkadaşlar sese bakın. Hindro diyor. Raiden özelliği böyle işte. Ama sen atıyorum Hindro'yu. Bak Hindro olacak. Hindro! Böyle. Güzel ama ya. Yani şöyle kaydırma var ama benim en sevmediğim kaydırma. Arkadaşlar şöyle biraz gençliğin sırası geldi. Arkadaşlar her karakterin de girişi var. Arkadaşlar pek açılım da yapabilirim belki. Pek açılım yapabilirim ama ya. Sen de gotcha yapıyorsun ya. Valla. Buradaki karakter de gotcha yapıyor. En sevmediğim gotcha. Raiden aldık. Arkadaşlar ben bir de Raiden'ı seviyorum.
Şöyle oynayayım. Bak, patlattık elektriği. Hop, biraz da sıra bunda. Bam. Bam. Yapıştırdık arkadaşlar. Arkadaşlar, size bir şey daha söyleyeceğim. 10 ve 9 Kasım arasında hepsi burada ve Trendyol ve neon1.com'da bulabilirsiniz. Yani bayağı büyük. Aa, arkadaşlar, bu videoda bir de size bir şey daha söylemek istiyorum. Görevler var, bir de questler var. Şimdi diyorsunuz ki abi nasıl karakter kazanır? Abi nasıl challenge'larda karakter kazanırım? Nasıl deli soul kazanabilirim? Hepsinin hilesini göstereceğim ben. Yani bu videoda hileleri göstereceğiz. Evet arkadaşlar. İlk olarak ben denedim. Şuraya gireceksiniz. Ha, işte challenge'a girdiğinizde şu üçüncü sırada ben bu 560'ı bugün yaptım bir de. Bugün yaptım. Burada 46 veriyor. Onun en sonuna geldiğinizde yani buradaki paranızı verdiğinizde 12.000 sadece yani 70 bir saniye bile değil, 75 75.0'da oyundan hemen çıkacaksınız. Parayı verip hemen çıkacaksınız. Oradan da size 46 46 veriyor yani. Bugün de öyle yaptık. Yani buradan deli sos kazabilirsiniz. İkinci olarak Objects var. Objects burada diyor ki log in the make yani diyor ki make Mortal Kombat 11 karakter pack'ini açarsan sana 40 tane elmas veririm diyor ama ben açmayacağım. Ben o robot ordusu kurmak için. Burada evet. Burada da böyle challenge'larımız var. Bu challenge'ları yaptığınız, örnek vereyim. Bu challenge'ı ben bayağı yanmışım. Bak, şu challenge'da 5, şu challenge'da 4, şu challenge'da 2. Böyle işte challenge'larda öyle deli sos kazanabilirsin. Benim en sevdiğim de Quest. Quest'ten karakter alabilirsiniz. Quest galiba 9, 8 ve 10'da karakter veriyor. Böyle questler var ama bak süresi var. Burada bir hour diyor. Yani bir saat. Evet. Bir saat olan da var. Şöyle göstereyim. Bir saatlik bayağı var. Benim quest'in bitmesi de bayağı var yani. Evet. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim quest'le ilgili. Şurada 100 olduğunuzda, yani 100'ten göz aldım, yani burada göz, yani burada işte Elder God gibi bir şey var. O dolduğunda burada bir tane şey çıkıyor. Buradan çıktığı şey de Reptile, yani savaşan Reptile. Ama ben bunu yapmıştım önce, yenildim. Yani 60'lı karakterler alacaksınız. Öyle.
Diğeri de arkadaşlar Factions var store'da. Factions var da şu store'dan karakter alabilirsiniz. Ben Scorpion ve Ermac aldım. Sub-Zero ve Tanya'yı almadım, örnek vereyim. Ben yani 1600 de veriyor hepsini. 1600 olduğunuzda ben 1600 de alacağım arkadaşlar. Sub-Zero alacağım. Sonra da Tanya'yı alırım. Şurada Leaderboards diye bir şey var. Buraya bastığınızda benim legencim böyle ejderhalı bir şey. Böyle her şeyiniz var. Ama böyle kazanabiliyorsunuz. Ama hiç oynamadığınız örnek vereyim. Yani karakter yani bayağı oynuyorsunuz. Örnek vereyim. Benim için 100, 160'a geldiğinizde, 160 maç yaptığınızda size ne yapıyorsunuz değil mi? Gold Classic Smoke %3 yani. Yani çok büyük güçlü bir karakter olduğu için Smoke. Gold Challenge karakter kart %97. Yani Gold karakter kart ve Contest 1 karakter kart gelecek. Ama bunun %100 diyor yani. Arkadaşlar bir de dediğinizde benim ismim ne? Benim Factions vardı. İsmim 1 Allah ne 1 2 3 4 5 6 7. Böyle koydum çünkü oyun başka bir şey beğenmiyor. Böyle bir şey. Survivor'dan da 1000, 2, 3, yani 1000, 2000, 3000, 4000 sonra alabiliyorsunuz ama çok zor yani. O kadar zor ki alamıyorsunuz yani. Evet. Şuradan da kazanabilirsiniz Dil Souls. Reptile dediğim bu. Yani bunu yendiğinizde size kart veriyor. Birisi de Feats of Legends. Ne? Evet bu. Burada yani ben 40 tane kart biriktirdim. İlla bu video için. Bir tane açayım sizin için. Bunlarda elmas çıkmıyor ama yukarıda şey çıkıyor. Yani 30, 100 öyle çıkıyor. Bir de şuradan 100 olduğunuzda yani bir karakter vermiyor. Ama böyle güçlü bir şey veriyor. Onların gelmesini daha kolaylaştırıyor. Yani verdim. Şu an açtım bir tane. Evet böyle. Siz için bir tanelik gireyim. Bekle, bu değil. Heh, bu. Quick Play'den yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir battle'lara girelim. Şimdi diyorsunuz ki yorumlarda en çok gelen karakterleri yaptım. Bir Raiden, Triborg, bir de Kenshi. Bunları yaptım arkadaşlar. Böyle. Fight'e basıyorum arkadaşlar. Yani fight'sız olmaz yani. Yani fight'sız. Arkadaşlar bir de online eşleşiyorsunuz. Bunun zorluğu da ne söyleyeyim.
Size bir şey daha söyleyeceğim. Bu demir karakterde X-ray yok ama bu karakterlerde var. Altın, gümüş değil. Böyle beyaz beyaz, yani beyaz gri, beyaz gri olanlarda var. İşte ama demir ve bronz karakterlerde yok. Yani bu karakterler ve bronz karakterlerde yok. Ama benim altın karakterlerde var. Bir de ben bu altın karakteri almak için bayağı şey harcadım. Evet, şöyle gösteriyoruz. Az sonra başlayacağım arkadaşlar. Şu parmağımla oynayacağım. Şöyle. Şöyle oynayacağım. Yani şöyle <laughs> tam kamera gidecek. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şu doluyorum şu an. Evet arkadaşlar, ben şöyle size göstereyim. Şöyle vuruyorum. Kaçırmamak gerek komboları. Komboları kaçırırsanız olmaz. Wish. Aa, arkadaşlar korumayı da nasıl alacaksınız? Korumayı az sonra göstereceğim arkadaşlar. Koruma şu ve şu parmaklarınızı alabiliyorsunuz. Yani bak, bak buraya örnek vereyim. Yani çok, yani korumayı almasam ne kadar vurur bilmem. Yani korumayı almasam bayağı vurur örnek vereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen gösteriyoruz. Şu an yeniyorum ben onları. Lan atmasan onu ya. Evet, Raiden'ı aldım arkadaşlar. Şimdi elektrik sesi. Bam, yapıştırdı. Şöyle vuruyoruz. Evet, yendik. Yendik şu an arkadaşlar, böyle bir şey işte. Şöyle, evet, böyle. Yani ben bunu bir yıldır oynadığım için yani öyle. Şöyle sizi şöyle alayım. Oh, bam, yapıştırdık. Heh, güzel. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, böyleydi. Bir de ben bu altın karakterler shop'tan alıyorum. Örnek verin, karakterler girdiğinizde geliyor. Arkadaşlar bir tane kasmak için Free Sals'a geleceksin. Free Sals ne demek? Free Sals Hani böyle hak verirler ya. 5 yani 5 tane burada işte öyle. Bir günde 5 tane daha video izlediğinizde size 25 saat veriyor. Öyle bir şey. İşte ben buradan da kazanıyorum. Yani bayağı. Ama benim size hep önerdiğim Quest Mode. Quest Mode'dan gireceksiniz arkadaşlar. Biri böyle bayağı ya bana en çok bir de veriyor. Öyle. Şöyle bakayım, quest'lere de şöyle süre veriyor. Kısaltmak istiyorsanız buradan of, ama çok yani çok arkadaşlar, 139 çok. Yani bunun bitmesine 2 saat 2 saat 5 dakika kalmış. Bununki 21 saat 28 dakika kalmış. İşte hepsi böyle. Burada da dakikalarını söylüyor. Örnek vereyim, burada 4 saat. Bu da kaçmış? 8. Bu da 12 saat. Ben saatlere bakıyorum. Neden söylüyorum? Saatlere bakmak da önemli yani. O yüzden. Öyle bir de arkadaşlar bütün kuleyi bitirdiğinizde şuradan bir delik açacak yeşil. Ama ben bunu görmeyen YouTube'dan gördüm arkadaşlar. Yani böyle yeşil bir delik yuvarlak açacak. Oraya basına daha zorlar geliyor yani. Hiç karakteriniz yetişemiyor ve 8, 9 ve 10'daki kulelerde karakter çıkabiliyor. Böyle bir özellik var. Evet. Böyleydi. Arkadaşlar bir de Battle modda her bir kuleyi bitirdiğinizde size 10-10 veriyor. Şu boss kuleleri geldiğinizde de 20 veriyor. Bu da güzel bir şey. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar karakter almak isterseniz de karaktersten, ben buna basmadım. Karaktersten karakter alabilirsiniz ama size bir şart koyuyor öyle bir şey. Ya da kart pack'ten açabilirsiniz şöyle. Sizin için bir tane açayım. Kaç? Ha. Ya da açmayayım arkadaşlar. Çünkü öyle harcıyor ki. Vallahi bayağı harcıyor yani. Her günde size Bronze Pack ve Special Offers'taki şuradaki pack'i verebiliyor. Deli gibi pack. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz ve abone olmayı istiyorsanız şu like tuşuna yani şuradaki abone ol tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.